Merhaba arkadaşlar, Hard Gaming'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Yanımda Samet ve Batu var. Atma ya, okları harca.
Selam.
Okum bitti lan. Hadi devam edelim. Merhaba.
Evet, kaldığımız yerden ben en son şey kazıyordum.
Biz de
Bugün iskelet zombi avına falan çıkacağız değil mi?
evet. Herkes set hani alıp
Ben taş kılıç yaptım size.
Taş zaten generator'ımız var.
Dur biraz daha yapayım bir size.
Ya bana şey verseniz ya siz. Şu plan.
Abi hemen var sana iki tane taş kılıç attım arkana.
tamam.
Bak sana da. Arkanda iki tane taş kılıç var.
Abi bana bir tane attın.
Bir tane mi? Emin misin?
Evet eminim.
Al bir daha attım. Arkanda.
Tamam alacağım.
Bana da iki tane düşüyor.
Ya kılıç yapması sorun değil yani.
Yemek aldım ben.
Bak abi ben bak burada
Benim şurada bir yerde kask olacaktı.
ağaç kesmek.
Trapdoor nasıl yapılıyor şu tuzak kapısı?
Bilmiyorum.
Dur ben kafamı giyeyim. Skin kafamı.
Abi benim kask olacaktı bir yerde.
No. Bu arada böyle sesler geliyor. Onların kusuruna bakmayın.
Ya abi ben diyorum gelmeyin şey falan. Nene de anlamaz.
Tamam spawn'a gelin.
Bunun adına.
Mehmet istersen bir sana bir şey hatırlatayım. Hani biz şeydeydik ya hani. Hatırladın mı? Normal şey değildik hani.
Neydi?
Telemey.
Hele ne?
Abi yiyecek de alın.
Yiyecek ben aldım 15 elma 15 tavuk. Hem de pişmiş.
Hadi spawn'a mı gidiyor?
Yo yo hayır bir saniye. Şu chat'i bir okuyun. Yazdım ben.
Hani la? Hard Train.
Gördünüz mü?
Ha, burada iki tane kılıç var.
Sorun yok abi, öğrensinler.
Tamam o zaman.
İlla yani
Zaten chatten de okuyacaklar.
Ya zaten ben gerçekte multiplayer'ım ama bu arkadaşlarla son oyuncuda oynuyorum.
vay, hemen bizi satıyor arkadaşlar.
Evet yani bunlar son oyuncuda böyle şey olmuşlar.
Artık itiraf edelim.
Yok yok. Biz
hg.sonoyuncu.com'dayız. Premium değiliz. Bunu da bilin.
ama girmek isteyenler varsa tabii ki HG de olur. Play.sonuyuncu.com da olur. Hani değişiyor.
Ha bir de bu arada yakın zamanda premium olabiliriz. Yani onu da söyleyelim. Ama bir de şey var. Eğer benim sesim iyi gelmiyorsa lütfen videonun altına yorumda yazın. İyi gelmiyorsa eğer sesim.
Çok izleyenimiz var da.
Mesela siz de bir fikirler önerin, biz güzelse o fikirleri yapabiliriz.
Yani Skyblock'ta bildiniz. Şimdi biz bunu böyle bayağı yükselteceğiz.
Hadi abi.
Abi mob spawn'da hiçbir şey yok. Gidelim bence.
Tamam bekleyin, şu odunları da alayım.
Ben 3 tane kemik aldım. Ben gidiyorum. Çıkıyorum. Adaya gidiyorum.
Abi gel bizi de görünelim işte videoda. Gelin şey iskeletonlara gidelim.
Tamam o zaman
Abi ben gittim. Ben gittim, sakın gitmeyin. 6-7 kişi var. Herkes dalıyor, hiçbir şey alamıyorsunuz.
o zaman gitmeyelim oraya, sonra gideriz.
Tamam.
Evet, sonra sabah
Tamam.
Ben hala adadayım, siz gelin. Biliyordum öyle olacağını. Tahmin ettim.
Abi birilerimize görev verelim.
Hiç.
Birimiz taş kazacak hani şeyi.
ben yapamayayım. Bana iyi bir görev verin ki.
Ya ben evi yükselteceğim.
Videodayım hadi. Abi ben ne yapayım? Ben de sizi izleyeyim o zaman.
Bana ağaç büyütün ya. Kemik tozu.
Ben büyütürüm, o bende var. Abi şu saplingleri de çıkartın. Al büyüttüm.
Oha lan. Kim yaptı lan bu ağacı?
Ben yaptım. İlk üçünü de ben yaptım.
Şu ağaç var ya, dev gibi bir şey oldu. Hani orman.
Oha aynen lan.
Normal single player'da falan.
Süper oldu.
Ay benim çok pis kastı ya.
Huş ağacı da büyüteyim. Huş odunu güzeldi. O abi biri altın bot altın çizme. Oo.
O altın zırh armor benim lan.
Tamam ben çaldım abi. Hadi
Çalamazsın. Ben onu zombilerden kastım.
3 kemik tozum var, lazım olur mu? 2 kemik var.
abi bak normal fidana, yani meşe fidanına 2 tane vurdum. Normal aslında ağaç ev yapalım mı bunu?
Yo yo, öyle böyle iyi.
Şey bak 2 kere vurdum tamam mı? Hemen büyüdü, bu kadar koskocaman bir ağaç oldu. Huş o fidanına vurdum tamam mı? 5 kere kemik tozunu, büyümedi ya.
Abi yanlış yere koyduğun için mesela hani üstünde blok varsa büyümüyor, öyle şey oluyor.
Evet öyle bir sorun vardı.
Abi çok pis kastı ya.
Abi 15 blok bile kasıyorsa yani ne diyeyim yani.
15 değil ki.
Kemik tozum var. Atayım.
Abi merak etmeyin.
Aa, yere düştüm.
Video bende kasmadığı sürece sorun yok.
No.
Oha! Abi meşe fidanı saplingi var. Kaç tane bilin bakalım.
Aa düştüm. Kaç?
47 tane.
Yuh.
Satalım oğlum onları.
Ne var?
Veya
Meşe ne var?
meşe fidanı yakıt olarak
Bende de var. 59 tane var bende, 60 tane.
abi onları yakıt olarak kullanırız. Bir şey diyeyim mi size? Bak hani fazladan lav kovalarımız var ya. Böyle çok bir şey pişireceğimiz zaman alacaksın bir tane lav kovasını, koyacaksın ocağa. Çok zor.
Ha bu arada kendi serverlarımızda da oynamayı düşünüyoruz. Ama başaramadık o işi işte. Şu ağacı temizlememe yardım eder misin Mehmet?
Ben yardım ediyorum. Abi ben çok pis kastı. Ben şu an bir şey yapmayacağım.
Ben aşağıdan temizliyorum. Dur ya şuradan bir tane şey alayım.
Abi çok pis kastı ya benim.
Samet sen bilgisayarın şarjını taksana.
Şu an şarjda zaten.
Oh be. Dünya varmış masaüstü bilgisayarımızda olunca. Abi odun kazıyorum, gelmiyor odunlar bana.
Neyse. Ne yaptı sana? Bize savaşıyor.
Ya şu gelen seslerden kusura bakmayın.
Sen şu kayaya, ha, tamam.
Bak bak ne zaman ses gelse ben suçu Samet'e atıyorum.
Ya abi vallahi hep benden gelmiyor.
Ya demin benden geldi de yani özür dilerim yani kusura bakmayın.
Hayır ama abi o yüzden biz ailemiz evde olmadığı sürece video çekmeye çalışıyoruz.
Bilerek değil ya.
Abi diyorum ben gelmeyin falan filan.
Aynen işte.
Ama mikrofonlarınız çok iyi.
Ya bak yine düştüm ya.
Abi neredeyse orman ağacı o şeyi çıkart.
Ya bu arada bizim evde bir tane çocuk var, onun böyle bağırıyor sürekli. Ya onun da kusuruna bakmayın yani.
Facebook sayfamızı da söyleyelim. Facebook.com/hardgaming.
Mehmet sesin takıldı. Mehmet sesin takıldı.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman ben bir Skype'ı kapatayım isterseniz.
Yo yo hayır hayır. Video kaç dakika oldu?
Video şu an 3 dakikada başlattık değil mi?
Evet. Ya bak yine düştüm ya.
9 dakika oldu neredeyse. Olsun biraz daha bitiririz.
Tamam ya bir 10 dakikaya varsın yani en azından.
Abi şey olsun ya, 12 dakika falan yapalım ya, çok değil.
Hayır yani kısa videolar aslında sizin için de iyi arkadaşlar. Daha çok video.
Yani sıkıl şey
Hayır.
Çok olsun.
daha az yer kaplar bilgisayarınızda. Zaten oyun kasıyor.
Zaten siz video çekmiyorsunuz.
Abi çok uzun yapmayalım da doğru yüklemesi çok uzun sürüyor o zaman.
İşte bana
Ya yüklemeyi geçtim, o yüklenir de yani.
tabii Batu sen yüklemiyorsun. Bana giriyor.
Abi ben de yükleyeceğim yani ileride.
İleride şu anlık ben yüklüyorum yani. Bana giriyor, bana giriyor süreler, dakikalar.
Abi videoda bunu konuşmayalım istersen. <laughs>
Evet arkadaşlar, Batu ve Samet'ten para alacağım. Elektrik parası.
No.
Ne sanıyorsun oğlum? Bilgisayarı kapatmayacağım ben. Sabaha kadar yüklenecek bilgisayar açık kalacak.
Ne yapayım abi, laptop alsaydın <laughs> Allah Allah, bu da laptopun güzel.
Laptopta sanki laptopta olmayacak mı?
Olsun abi, şarjı dayanır onu yükleyene kadar.
Tamam. Biter ama gece biterse laptoplarında kapanıyor direktman.
Abi en kötü laptopun bile 3 saat şarjı ömrü var ya.
Tamam video.
Ömrü değil de yani şarj.
Abi bak sana ne diyorum.
Abi tartışmayın, şunu bir videoda yapmayın artık ya.
Yok yok. Vlog çekiyoruz biz aslında, çaktırmayın.
Bu arada sesimiz ince geliyordu falan.
Ya benim sesim kötü mü geliyor, az mı çıkıyor, onu bir yoruma yazın yani, çok merak ediyorum.
Bize bir bilgilendirin.
Tabi niye yorumlara bakamıyoruz derseniz, çünkü bu birinci videonun hemen arkasından, yani 5 dakika arkasından ikinci videoya geçtik. Bu arada ben sadistim herhalde. İkide bir yukarı çıkıp atlıyorum.
Aynen. Bende de çok oluyor.
Abi ya ışık yapacağım ben. Odun atın bana.
Abi ben kemik tozu odun mu atayım? Bende var 5 tane işlenmemiş. Al. Mehmet attım. Ben şimdi iskelet avlamaya gidiyorum.
At at. Ha, tamam at.
Çok lazım.
Tamam sen git.
Abi saplingleri birazını yakıt olarak kullanıyorum.
Yak yak, evet aynen. Yak onları, kömür olsun.
Hayır hayır, saplingleri değil. Odunları.
Tamam kullan işte, kömür olsun.
Abi bu asansörü hiç düzeltmediler lan. Zombi avcılığına giderken.
Abi 15 tane şey koydum bakın. 15 tane sapling koydum. Videoda da görürsünüz. 31 tane meşe fidanı kaldı.
Abi kimse yok lan burada. Gelin, kimse yok. Her yer zombi dolu. Çabuk yardım edin.
Abi sen kas ya.
Yani gelirseniz.
Ya canın azaldığında o yukarıya çık, neyse ben gideyim.
Tamam sen git, ben evi yaparım.
Bu yazık ölür mü ölür abi. Acıdım yani şimdi.
Sen, Batu sen gittin mi?
Yo yo şey bana birazcık daha şey plank atarsan gideceğim.
Nereye?
Ne?
Plank ya odun.
Abi gitme ya. Ölene kadar Samet iyidir, produr.
Kemik tozuna ihtiyacımız var ama.
Ya tamam Samet kesiyor.
Ha bir saniye ben öbür odaya geçeyim.
Sen şuraları tamamla, ben Samet'in yanına gidiyorum.
Abi taş kılıçla anında ölüyor ya. Falan yapıyor.
Samet sesin azaldı. Bir istersen kontrol et.
Yani taş kılıçla artık çabuk ölüyor. Önceden hani şey lan örümcek gibi. Geldin mi lan oğlum, sürüce bak altın falan.
Dur geleceğim.
Ya abi ben gideyim o zaman. Bende armor da var.
Yo yo hayır hayır armor eğer ölürsen gider hepsi, boş ver, dur sen gitmiyorsun.
Bilmiyor ki.
Ya gitmiyor da olsun ya, ben gideceğim.
Tabii ben işi yapayım diye beni göndermiyorlar.
Ben gideceğim.
Ay abi gelsin, video da çekiyor ya, hem zevkli de olur. Gel Mehmet ya.
İyi o zaman hepimiz gidelim.
Ya gelin abi, hepiniz de gelin.
Dur abi ya şurayı bir meşalelendireyim. Sinirimi bozdu, karanlık karanlık video karanlık.
Şu anda ezan okunuyor, sesten rahatsız olursanız kusura bakmayın.
Abi ezan sesinden rahatsız mı oldunuz?
Yani o da var.
Ayıp, tövbe bismillah yani.
Camı kapatsana ya.
Samet camı kapatır mısın? Ben biraz cızırtılı geldi. Ezan sesinden rahatsız olunmaz tabii.
Camı kapatayım sana.
Değil mi? Cızırtılı olunca hem kulağa şey olur benim dedim yani. Yanlış anlamayın sakın.
Abi ya video çekmeden önce kimse gelmiyor odaya. Video çekince hep aksaklıklar.
Aha aynen. Oha Samet ne yapıyorsun sen burada?
Abi arkadaş
10 tane kemiğim oldu ha.
bizim ailelerimiz ünlü olmak falan mı istiyor acaba? Çok.
Abi sürücü bak anında öldürüyorlar. Gelsene hakikaten.
Abi ben bir kere ben geliyorum ki.
Geldim ben. Abi hani kimse yok ya, burası adam kaynıyor.
Abi evet ya.
Yok lan abi o adamlar lag'dan dolayı herhalde. Bir tane adam hiç oynamıyor. Kimse de vuramıyor onu.
Yani burada kimse oynamıyor. Yok Spider kapıdan dışarı çıktı. Mehmet onu çekmeliydin ya.
İyi o zaman ben şu an videoda savaşmıyorum, çekiyorum.
Ay Mehmet sen de gelsene şey yapalım.
Şu adamlar lakman takılmış herhalde.
Evet.
Samet sen neredesin ya? Ben seni göremiyorum.
Abi dibim bir şey dur.
Ha o Ender kafalı sendin değil mi ya? Pardon kafalı.
Ha, bana...
Unutmuşum.
Mehmet sen de geldin mi?
Ha geldim.
Ha, gel.
Kemikler sen. Biri stick düşürmüş buraya.
Abi şeyi kapatsam mı chat'i?
Abi 12 tane şey kapat ya kapat.
Chat'i kapatalım. Ben de kapatayım da gerçi video çekersen ben niye kapatayım?
Nereden kapat? Ha, yalnızca komutları kapat aç. Ay lan komut
Çünkü benim 13 tane kemiğim var şu anda.
Benim de 4. Lan bu niye?
benim sıfır.
Bu ne lan böyle? Canım gittikçe gidiyor, öleceğim. Öldüm.
İtemlere gel, itemlere gel. Bak bak.
Yankılı oldu Mehmet sesin. Çabuk düzel şunu.
Düzeldi mi?
Ha güzel. Video kaç dakika oldu?
Oy geçti.
Kaç dakika?
Bitirelim, 15 dakikayı geçti.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim.
15 dakikaydı. Görüşürüz. İyi akşamlar. Sabah izliyorsanız günaydın.
İyi oyunlar. İyi oyunlar. İyi oyunlar.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Sabah izliyorsanız günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar ve görüşürüz.
Tamam, Batu saçma.